Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere AppGallery'den nasıl bedava internet kazanılır onu anlatacağım. İlk önce AppGallery uygulamasını zaten indiriyoruz. <clears throat> Ben az önce yaklaşık bir 7 GB yaptım. Bu şeyle, bu taktikle. Şimdi önce şu hesaptan bir çıkış yapayım. Yani numara falan vermenize hiç gerek yok. Direkt giriş yapıp internet kazanabilirsiniz. Şimdi çıkış yap dedim. Şifreyi yazıyorum. Şifre doğrulama kodu. Yapasana mesaj ama ben bunu hemen düzeltip geliyorum. Çıkış yaptı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıkış yaptı. Tekrar profile basıyoruz. Yeni hesap diyoruz. Şuraya hemen basıyoruz. Şunu yapacağız. Hemen 1, 2, 3, 4. sıradaki oraya basıyoruz arkadaşlar. Kabul bas. 94 üstü olsun. E-posta kullan diyoruz. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Geçici mail yazıyoruz arama motoruna. En üsttekine basın. Tab mail. 5 saniye bekleyelim. Az önce bir e-posta şeyi aldığım için görüyorsunuz altta. Sildiğim yeni bir tane alsın. Sile basıyorum. Direkt bağlantıyı kopyalıyoruz. E-posta yazılan yere basılı tutup yapıştır diyeceğiz. Ondan sonra tamam basıyoruz. İleri diyoruz. Şifreyi herhalde karanlık gösteriyor. Yazıyoruz işte. Şifreyi kafadan sallamayın. Bilecek, yani aklınıza tutulacak bir şifre olsun. Yazdıktan sonra ileri. Gördüğünüz gibi telefon numarası istiyor. Buradan daha sonra basıyoruz. Doğruladı yapalım. E-posta doğrulayalım şimdi. Gördüğünüz gibi altta mesaj gelmesi gerekiyor. Nerede? Hemen geldi mesaj. Buraya doğrula diyeceğiz. Doğruladıktan sonra tekrar AppGallery'e gidiyoruz. Doğrulandı diyoruz.
Çok basit aslında. Atla diyoruz hemen. Şu aşağıda atla yazısı vardı. Bir saniye. Kabul edelim. Şu an sayfa ekleniyor. Buradaki hemen şunu taşıyayım. Şurada ben yazısı var ya, oraya gidiyoruz. Şuraya basıyoruz arkadaşlar. Buradan ayarlara basıyoruz. Bastan sonra şurada zaten bölge ülke yazıyor. Oraya basıyoruz. Ülke bölge seç diyor, değiştir diyor. Tamam, basıyorsunuz. Burada ülke araması Türkiye basıyoruz. Devam diyoruz. Şifre istemişti. Şifre şimdi yazıyorum. Bu şifreyi unutmamanız gerekiyor. Yaptıktan sonra tamam diyoruz. Tekrar ileri diyoruz. Kabul edelim diyorsunuz. Hemen yukarıda zaten AppGallery'de hep kazan diyor. Basıyoruz. Videoyu durdurmam gerekiyor çünkü az önce indirdiğim uygulamayı tekrar indirmem gerekiyor. HTV sar. Silip tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Wi-Fi'yi bir açayım. Şurada indir tuşuna basıyoruz. Şunu iptal edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüklendi Hayat Eve Sığar uygulaması. Yükle diyoruz. Yüklemesi bekliyoruz. Zaten aç falan demeyecek. Direkt yüklüyor. Yani çok basit bir şey. Şimdi çarkı çevirip 1 GB internet yapacağız. Kodu gizleyeceğim maalesef. Kodu siz almayın diye. Sizden önce davranacağım. Ya, kodu istiyorsanız yapın da fark etmez. Şu an benim yaklaşık 10 GB internetim var. Bir haftalık. Bunu da işte 5-6 saat böyle kurcalarsanız yaklaşık bir 10 GB 15 GB internet gelir. Zaten 2 saat içerisinde geliyor benim bildiğim kadarıyla.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yükleme tamamlandı diyor. Tıkla kazana basıyorsunuz. Şartları kabul et. Tamam. Devam et. Tekrar çarkı çevire basıyorsunuz. İnşallah internet gelir. 100 TL. Neyse bu seferlik 100 TL oldu. Ama normalde internet geliyor. Video izlediğiniz için teşekkür ederim.